ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا.
فاعلم أنه لا إله إلا الله.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah değerli kardeşlerim. İnşallah bu dersimizde insanoğlunun işlemiş olduğu ilk şirke değineceğiz. Öncelikle Allah Azze ve Celle insanoğlunu hanif olarak yaratmıştır. Yani tevhid üzere, hak üzere yaratmıştır. Müslim iki bin sekiz yüz altmış beş numaralı rivayette Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Ve inni halaktu ibadi hunefâe kullehum. Ben bütün kullarımı hanifler olarak yarattım. Tevhid üzere yarattım. Ve innehum etethumuş şeyatinu fectalethum an dinihim. Sonra şeytanlar onlara geldiler ve onları dinlerinden uzaklaştırdılar. Ve harramet aleyhim ma ahlaltu lehum. Onlara helal kıldığım şeyleri haram kıldılar. Ve ve emerathum en yuşriku bi ma lem unzil bihi sultane. Haklarında hiçbir delil indirmediğim şeyleri bana ortak koşmalarını emrettiler diyor. Burada da şuraya dikkat çekmek istiyorum değerli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bizleri hanifler olarak yaratmıştır. Yani tevhid üzere, yani hakka meyilli üzere yaratmıştır. Sonrasında ise şeytanlar ne yapmıştır? Onlara ortak koşmalarını emretmiştir. Peki bu ortak koşma nasıl ve nerede başlamıştır? Şirkin başlangıcına bakacak olursak Nuh kavmindeki bazı kimselerin kavimlerine mensup salih kişilerde, salih zatlarda aşırıya gitmeleriyle ortaya çıkmıştır ilk şirk. Allah Azze ve Celle Yunus suresi on dokuzuncu ayette şöyle buyurmaktadır. وَمَا كَانَ النَّاسُ اِلَّا اُمَّةً وَاحِدَةً. İnsanlık tek bir ümmet idi. Yani hepsi tevhid üzereydiler. Şirk ortada daha yoktu. Sonrasında ise fehtelefu, ihtilaf ettiler. Yani şirk ehli, tevhid ehli, iman ehli, küfür ehli olmak üzere ikiye ayrıldılar, ihtilaf ettiler. Bu ayetin tefsirinde İbn Abbas radıyallahu anhu şöyle diyor. Kâne beyne Nuhin ve Adem'e aşratu kurun. Adem aleyhisselam ile Nuh aleyhisselam arasında on asır vardı. Kulluhum ala şeriatin minel hakkı. Hepsi hak üzereydiler, hepsi şeriat üzereydiler, hepsi tevhid üzere idiydiler diyor. Sonrasında fehtelefu, ihtilaf ettiler.
Ve febe'asallahu nebiyyine mubeşşirine ve munzirin. Sonra Allah Azze ve Celle nebiler yolladı, müjdeleyici, uyarıcı olarak nebileri yolladı diyor. Nuh suresi yirmi üçüncü ayette Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Ve kalu la tezerunne alihetekum. Dediler ki ilahlarınızı bırakmayın. Ve la tezerunne vedde ve la siva'an. Veddi, Siva'yı da bırakmayın. Ve la yehûse ve ya'uka ve nesra. Yavuz, Yauk, Nasr'ı da bırakmayın. Bakınız. Bu kişiler değerli kardeşlerim bir maden ismi değil bakın. Bunlar rastgele bir taş ismi de değil. Bu insanlar Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhu'dan gelen rivayette, yani bu isimler, bunlar Nuh aleyhisselam kavminde yaşamış salih zatların, evliyaların isimleriydi. Bakınız Buhari dört bin dokuz yüz yirmi numaralı rivayette bu ayetin tefsiri sadedinde gelen nakilde Abdullah İbni Abbas diyor ki öncesinde her kabilenin bir putu olduğundan bahsediyor. Yani şu kabilenin putu şu diyor, şu kabilenin putu sanemi şuydu diyerek bahsediyor. Bu da neye benziyor bizim toplumumuzda? Her köyün bir tane türbesi var bakın değerli kardeşlerim. Her beldenin muhakkak muhakkak kendisine ait bir dedesi, bir babası, bir şeyhi, bir türbesi, bir kabri vardır. Aynı durum o dönemde de vardı bakınız. Nesr'in sahip olduğu kavim başka, Yeok'un sahip olduğu kavim başka. Yani her kavmin kendisine ait bir temsili vardı. Tabi o temsiller daha demin de dediğimiz gibi taş değil sadece. Bizi bu yarattı dedikleri kişiler değil. Peki bunlar ne? Evet, rivayete dönecek olursak bunlar Nuh'un kavmindeki salih insanların isimleriydi. Esma'u ricalin salihine min kavmi Nuh. Sonra onlar ölünce şeytan onların kavimlerine, onların oturdukları yerlere anıtlar dikip, bakınız anıtlar, temsiller. Başka rivayetlerde, yani başka tefsirlerde ise resimlerini çizdirdiler. Bu anıtlara o salihlerin isimlerini vermelerini telkin etti. Yani aslında Yavuz dediğimiz, Ved dediğimiz kimseler yaşamış salih kimseler. Onlar öldükten sonra şeytan bunlara, siz bunların temsillerini yapın. Bunları gördükçe ibadete olan şevkiniz, ibadete olan hırsınız artar. Aklınıza devamlı Allah Azze ve Celle gelir diye vahyetti diyor. Şimdi burada da maalesef aynı durum bizim toplumumuzda da söz konusu.
Evlere gittiğimizde evlerinin en baş köşesine e, hocalarının resimlerini koyduklarını görürüz. Liderlerinin resimlerini koyduklarını görürüz. Aynı durum, aynı şirk Nuh Aleyhisselam zamanında da vardı. Ve aynı şirk bundan sonraki zamanlarda da olacaktır. Çünkü şeytan bir kere ilk şirki onlara koşturttu. Örnek vakayı ortaya koydu. Diğerleri ise bunların devamı niteliğinde olacak. Evet, onlar da böyle yaptılar. Yani kendilerine şeytanın vahyettiği şeyi yaptılar. Aynı ilk rivayette dersin başında, sohbetimizin başında ilk zikrettiğimiz fe'etethum şeyatin. Şeytanlar onlara geldiler. Feştelethum an dinihim. Dinlerinden uzaklaştırdılar. Geliş şekli nasıl şeytanın? Vahyederek. Bakınız, şeytan vahyeder mi diye soracak olursak, evet vahyeder. Allah Azze ve Celle şeytan, şeytanlar evliyalarına, dostlarına sizinle mücadele etmeleri için vahyetmektedir diyor. İlk zamanlar bunlara ibadet olmadı. Niyetleri çok iyiydi çünkü. Yani biz bunlara bakacağız, Allah'a ibadeti hatırlayacağız diyorlardı. Bakınız, iyi bir niyet batıl olan ameli hak yapmaz. Niyetimiz ne kadar iyi olursa olsun, eğer yaptığımız amel şirkse, şirke götürüyorsa bu niyet, bu iyi niyet bizi kurtarmaz sorumluluktan. İbadet eden olmadı. Çünkü biliyorlar. Sonra nesil değişti. İlim de ortadan kaldırılınca, ilim de unutulunca onlara ibadet edilmeye başlandı. Yani مَا نَعْبُدُوهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Bunlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye. Bunlar Allah katındaki هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا اِنْدَ اللّٰهِ. Bunlar bizim Allah katındaki şefaatçilerimizdir. Bu salih zatlar, bu evliyalar Allah katında bizim neyimiz, temsilcimiz niteliğinde diyerek ortaya şirk çıkmaya başladı. Evet, şöyle bir cevap geliyor biz bunları söylediğimizde. Onlar put diktiler. Bizde put yok diyorlar. Şimdi değerli kardeşlerim, ha salih insanı temsil için bir taştan bir heykel yapmışız. Ha salih insanı temsil için bir türbe yapmışız. Bakınız, cins değişebilir. Kimisi put yapar, kimi resim, kimisi resimle temsil eder, kimisi türbeyle temsil eder. Temsiliyet pek önemli değil. Önemli olan bizim o temsil ettiğimiz şeye olan ibadetimiz, Allah'a ortak koşmamız. Yani ha bir putun önünde Allah'ım veddin hürmetine bana ver. Şefaat ya ved, Şefaat ya Yavuz demişiz bir putun önünde. Veyahut bir resmin önünde. Şefaat ya falan veyahut ey Allah'ım falanın hürmetine demişiz. Veyahut bir kabrin başına gitmişiz. Bakınız fiillerimiz aynı. Ömer bin Hattab radıyallahu anhu bize bu ümmetin cahiliyesini unutmamamız gerektiğini hatırlatmaktadır. Yani Mekkeli müşrikleri çok iyi bilmemiz lazım. Neden şirk koşmuşlar çok iyi bilmemiz lazım. Bunları unuttuğumuz takdirde sadece ibadet ettiğimiz şey değişir. Ama fiillerimiz onlarla aynı olur. Allah muhafaza. Rabbim bizleri ve zürriyetimizi şirkten korusun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.